İsyandan merhaba sevgili izleyenler. Yılın ilk haftasındaki konumuz ne yazık ki aslında çocuk istismar davası. YK İzmir'de 9 yaşındaki bir çocuk bir cinsel istismara, cinsel saldırıya maruz kalıyor ve davanın başlamasına hakkında iddianame hazırlanıyor olayla ilgili ve davanın başlamasına 2 gün kala kalp krizi nedeniyle hayatını kaybediyor. Ve biz bu şekilde öğrendik bu davayı. Davada şu an ilk derece mahkemede bir sonuçlanma oldu. Saldırgan fail ölüme sebebiyet vermekten değil, cinsel istismardan ceza aldı. Tabii ki aile avukatları da buna itiraz ediyor. Bu programda da avukatlarından Ayşe Esra Ünlüpolat'ı konuk edeceğiz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
2020 yılı zor bir yıldı ama evlere kapanmanın en kötü etkisi kadın ve çocuklara yönelik erkek şiddetindeki artış oldu. Bu şiddet kadınlar kadar çocukları da hedef aldı. Bağımsız İletişim Ağı'nın tüm yıl boyunca tuttuğu erkek şiddeti çetelesine göre erkekler 2020 yılında en az 225 çocuğu istismar etti. Bu sayıya istismara maruz kalan kız ve oğlan çocukları dahil.
İstanbul Sözleşmesi'ne saldırılara karşı. Hayır! Korona sürecinde şiddet gören kadınları eve geri gönderen karakollara karşı. Hayır!
Basına yansıyan ve Bianet'in derlediği verilere göre erkekler 2020 yılında Ocak ayında en az 31, Şubat ayında en az 24, Mart ayında en az 21, Nisan ayında en az 3, Mayıs ayında en az 8, Haziran ayında en az 46, Ağustos ayında en az 20, Eylül ayında en az 20, Ekim ayında en az 25, Kasım ayında en az 31 ve Aralık ayında en az 9 çocuğu istismar etti.
Kadına, çocuğa yönelik şiddete karşı etkili mekanizmaların olmamasına karşı. Hayır!
Yine Bianet verilerine göre erkekler 2019'da en az 279 çocuğu istismar etmişti.
İstanbul Sözleşmesi tartışmalarına nihai olarak son verin ve kadınlar ve çocuklarla ilgili yapmanız gerekenleri yapın. Sorumluluklarınızı yerine getirin.
Olduğu için diye bir fezlekenin Adalet Bakanlığı'na gönderilmesi, meclise gönderilmesi dosyamın işlemesi ve soruşturmayla birlikte hazırlanan fezleke bakanlığımıza
Adalet Bakanı Abdülhamit Gül ise çocuğa yönelik istismar suçundan cezaevlerinde 12.943 hükümlü ve 2.550 tutuklunun olduğunu açıkladı. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Sezgin Tanrıkulu, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın yanıtlaması istemiyle TBMM'ye verdiği soru önergesinde son 5 yılda çocuğa yönelik cinsel istismar suçundan cezaevinde olan kişi sayısını sormuştu. Tanrıkulu'nun soru önergesini yanıtlayan Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, mevzuatta çocuğun cinsel istismarına yönelik suçlarda yapılan artırımlardan bahsederek 1 Ağustos 2019 itibariyle 12.942 hükümlü ve 2550 tutuklunun bulunduğunu açıkladı. Bakan Gül, 14 Mayıs 2019 tarihi itibariyle Türkiye'de illere göre cinsel istismara uğrayan toplam çocuk sayısı nedir? Cinsel istismarın önlenmesi ve cinsel istismara uğrayan çocukların psikolojik tedavisi için yapılan çalışmalar nelerdir? Son 5 yılda ailesi, akrabaları ve komşuları tarafından cinsel istismara uğradığı gerekçesiyle yargıya intikal eden çocuk istismarı vaka sayısı kaçtır sorularına ise soru önergesine yer alan diğer hususlarla ilgili bakanlığımızda bilgi ve belge bulunmamaktadır yanıtını verdi.
Yeniden merhaba sevgili izleyenler. Yayınımızda telefon hattımızda bizimle beraber YK davası avukatlarından Ayşe Esra Ünlüpolat var. Hoş geldiniz yayınımıza Ayşe Hanım.
Merhabalar, hoş bulduk.
Öncelikle teşekkür ederiz bize bağlandığınız için. Biz YK davasını aslında çok acı bir olayla öğrendik. Sosyal haberlere yansıdı 9 yaşındaki çocuğun işte kalp krizi sonucu hayatını kaybettiği yönünde. Bu şekilde daha ziyade duyulur oldu en azından kamuoyu açısından. Ama siz dava avukatlarındansınız da ben biraz dosyayı anlatmanızı rica edeceğim. Ne var davada? Hani ne aşamada bir de?
Şöyle söyleyeyim, öncelikli olarak yargılama sürecinden bahsetmek istiyorum. Çünkü 4 yıllık bir süreç oldu.
Hı hı.
Bu dava bana bir yakınımın vasıtasıyla bana ulaştılar anne baba. İlk olayı anlattıkları zaman ben çok üzüldüm. Bir bayan olmamdan dolayı çok fazla hassasiyet gösterdiğim bir konu oldu. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalıştım kendileriyle. Öncelikli olarak bir şikayet söz konusu oldu savcılığa. Suç duyurusunda bulunduk. Hemen akabinde çocuğun bu olaydan olumsuz yönde çok fazla etkilendiğini gördüğüm için aileyi Behçet Çocuk Hastalıkları Hastanesi'ne yönlendirdim. Bir çocuk psikoloğundan yardım almaları gerektiğini düşündüm. Çünkü çok etkilenmişti, rahmetli diyeceğim.
Hı hı.
Bu süreçte çocuk altına kaçırmaya başladı, okula gitmek istemedi, sokağa çıkmadı, yaşıtlarıyla, arkadaşlarıyla diyalog kurmaktan çekindi. Yaşlı adamları gördüğü zaman titreme ve ağlama krizleri çıkıyordu kendisine. Yaklaşık 3,5-4 ay sonra, yani bizim suç duyurusunda bulunduğumuz tarihten 3,5-4 ay sonrasında iddianame düzenlendi ve İzmir 7. Ağır Ceza Mahkemesi'nde kamu davası açıldı. Küçüğün cinsel istismarından dolayı suçlamasıyla. Biz tutuklama da talep etmiştik fakat sanık serbestti. Duruşmadan 2-3 gün öncesinde ben müvekkilimle ve ailesiyle görüştüm çünkü takdir edersiniz ki insanlar, yetişkin insanlar bile emniyet, ben bir polis memurunu gördüğü zaman, jandarmayı gördüğü zaman ve adliyeye girdiğinde bir heyecana, bir strese kapılıyor ve biz 9 yaşındaki bir çocuktan bahsediyoruz. O travmayı heyet önünde anlattıracak olması onu çok fazlasıyla geriyordu. Ben sanki duruşma yapar gibi müvekkilimi duruşmaya hazırlamaya çalıştım.
Hı hı.
Duruşmadan birkaç gün önce telefon geldi bana. Dediler böyle böyle kalp krizi geçirdi, vefat etti. Ben çok üzüldüm. Ben İzmir Barosu'na bağlı bulunduğum İzmir Barosu Başkanlığı'ndan Çocuk Hakları Merkezi'nden bana temsilci atanmasını, dosya temsilci atamalarını, duruşmayı baştan sona kadar takip etmelerini ve bu dosyada beni yalnız bırakmalarını rica ettim. Sağ olsun Baro Başkanımız hemen bir Çocuk Hakları Merkezi'nden görevli bir avukatı görevlendirdi, davaya müdahil oldular. İlk duruşmada yine tutuklama talebimizi dile getirdik fakat tutuklama olmadı. Ne zaman ki basına yansıdı bu olay, durumun ehemmiyetini herkes kavradı. İkinci duruşmada müvekkilimin annesi babası hem katılma talebinde bulunup hem de şikayet konularını belirtirlerken tekrar tutuklama talebini dile getirdik ve basının ilgisinden de sanırım mahkeme heyeti etkilendi diye düşünüyorum. Tutuklandı sanık ve 1,5 aya yakın üçüncü duruşmada kadar olan dönem için sanık cezaevinde tutuklu kaldı. Fakat üçüncü duruşmada kaçma şüphesi olmadığı gerekçesiyle serbest bırakıldı ve adli tıp raporlarıyla uğraşmaya başladık. Bu ikinci duruşmadan önceki birinci ve ikinci duruşma arasında savcımız İzmir Adliyesi'nde görevli bir savcımız ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istemiyle küçüğün cinsel istismar sonucu ölüme sebebiyet vermekten dolayı aynı sanık hakkında bir tane daha dava açtı ve dosyalar birleştirildi. Müvekkilimin cinsel istismara uğradığı sabitti aslında. İnkar etmişti sanık her duruşmada. Üzerine atılan suçlamaların hiçbirisini kabul etmedi. Ama çocuk psikoloğu, Behçet Uz Çocuk Hastanesi'ndeki uzman psikoloğun görüşleri, adliyede duruşmada dinlenen adliyenin pedagogları Bizim iddialarımızı doğrular şekilde beyanda bulundukları için mahkemede zaten sanığın üzerine atıldığı suçu işlediği yönünde bir kanaat hasıl olmuştu. Fakat cinsel istismarla müvekkilimin kalp krizinden ölüp ölmediği konusu ikisinin arasında bir illiyet bağı kurulması gerekiyordu. Çünkü ya cinsel istismardan dolayı müvekkilim kalp krizinden geçirdi veya sadece cinsel istismara uğradı ve sanık sadece cinsel istismardan dolayı ceza alacak şeklinde bir sonuca varması gerekiyordu mahkemenin.
Hı hı.
Dosya İstanbul Adli Tıp Kurumu Başkanlığı'na iki sefer gitti. Bu her iki raporda da maalesef Adli Tıp raporunda şu şekilde bir beyan var. Rahmetli müvekkilimin uğramış olduğu cinsel istismarla geçirmiş olduğu kalp krizi arasında uygun illiyet bağı kurulamamıştır şeklinde rapor verdiği için mahkeme, 7 Ağır Ceza Mahkemesi oy birliğiyle sadece cinsel istismardan 12 yıl hapis cezası verdi. Ve şu anda istinafa gidecek dosya. Gerekli karar yeni tebliğ edildi. Ben de gerekli itirazlarımı yaptım.
Hı hı.
Üst sınırdan verildi aslında sanığa ceza ama ben hala müvekkilimin duruşmaya çıkacak olmasından kaynaklı olarak yaşamış olduğu yoğun stres, o yaşadığı travmanın aylar süren etkisi, sanıkla tekrar yüz yüze gelip yaşadığı olayı en ince ayrıntısına kadar anlatacak olmanın vermiş olduğu yoğun baskı sebebiyle kalp krizi geçirdiğini düşünüyorum. Çünkü adli tıp raporunda televizyonlardan, gazetelerden duyuyoruz. Çok sağlıklı olan bir futbolcu, basketbolcu maç sırasında, antrenman esnasında alkol, sigara gibi vücuda zarar verecek madde bağımlılığı olmamış olmasına rağmen bir anda kalp krizi geçirerek vefat edebiliyor.
Hı hı.
Benim müvekkilimde de otopsi sonuçlarında koyulan teşhis de aynı. Ani kalp krizi ve kalp kaslarında bir sıkıntıdan, şimdi tabii tıbbi terimler olduğu için benim telaffuz edebilmem çok zor.
Hı hı.
Bir rahatsızlığından kaynaklı olarak kalp krizi geçirdiği söylenmiş, bahsedilmiş ve illiyet bağı kurulamadığı değerlendirilmiş. Bu sebeple mahkeme 12 yıl hapis cezası vererek sanığın cezalandırılmasını hükmetti. Benim çok üzüldüğüm bir husus var. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Yaklaşık bu olaydan 1,5 sene sonrasında bu sanık Muğla tarafında bir yerlere gidiyor. Tabii ailesi de paramparça oldu. Eşi sanırım boşanma davası açmış, boşanmış, çocukları terk etmiş.
Hı hı.
Tek başına kalınca sanık İzmir'den uzaklaşmış. Muğla tarafında günübirlik işlerde, inşaat işlerinde çalışıyormuş.
Burada ikamet ettiği, yaşadığı dönemde çocuk parkında oynayan iki tane çocuğu da istismar ettiği gerekçesiyle bu şahıs tutuklandı. Ve yıllarca cezaevinde kaldı. Ve bu dosyalardan bir tanesinin bittiğini biliyorum çünkü SEGBİS'le bağlantı kurulmuştu ve dosyaya yansıyan evraklardan hükmen tutuklandığı, cezasının infazına başlanmamış olmasına rağmen tutuklu bir şekilde yargılamanın devam ettiği belirtildi. Ve kayıtları da geçti zaten bu. Bizim 14 Aralık'ta dosyamız karara çıktı. Sayın Mahkeme 12 yıl hapis cezası verdi. Hükmen tekrar tutukladı sanığı ve taraflara da temyiz hakkı, istinafa gitme hakkı olduğunu bildirerek davaya son verdi. Hem sanık avukatı, ben de katılanlar vekili olarak gerekçeli temyiz dilekçemi, istinaf dilekçemi dosyaya sundum. Yazışmalar tamamlandıktan sonra dosya İstinaf Mahkemesi İlgili Ceza Dairesi Başkanlığı'na gidecek. Merakla ben de bu dosyanın ne şekilde sonuçlanacağını sizler gibi bekliyorum diyebilirim.
Adli tıbbın aslında sizin bahsettiğiniz karar çok garip geldi bana bir gazeteci olarak. Yani sonuçta hukukçu değilim, doktor değilim ama sonuç gündemi takip ediyoruz, bu tarz olayları takip ediyoruz ne yazık ki ve 9 yaşındaki bir çocuğun kalp krizi geçirmesi çok olağan gördüğümüz bir şey değil. Yani bu tip durumlarda mesela bu tarz kurumların nasıl yaklaşması gerekiyor dosyalara?
Şimdi şöyle söyleyebilirim. Öncelikli olarak yargılama aşamasında Behçet Çocuk Hastalıkları Hastanesi'nde çocuk doktoru zaten müvekkilin tedavisine yargılama başlamadan önce başlamıştı. Koyduğu müvekkilime teşhis şu: posttravmatik stres bozukluğu.
Hı hı.
9 yaşındaki bir çocuk bizim yıllarca ve sonuç olarak belli bir yaşa gelmiş insanlarız. Gerek ailevi yaşantımız, gerek arkadaş çevremiz, gerek iş hayatımızdan kaynaklı olarak bir takım sıkıntılar, stresler tabii ki yaşıyoruz. Ama teşhis konacak noktaya gelmemiz bizim yıllarımızı alıyor. 9 yaşındaki bir çocuk okula gider, evciliğiyle oynar, sokakta arkadaşlarıyla oynar, evine gelir. Çocuğun yaşayabileceği stres ne ki veya hangi boyuttaki posttravmatik stres bozukluğu teşhisi koyulabiliyor.
Hı hı.
Ve bu 2,5-3 aylık bir dönemde gerçekleşmiş bir rahatsızlık. Bu Behçet Çocuk Hastalıkları Hastanesi'ndeki uzman doktor, çocuk psikoloğu dosyaya vermiş olduğu raporunda çocuğun diyor, benim müvekkilim yani, olay nedeniyle uykusuzluk, korku, kaygı, dışarı çıkamama, ağlama, başına bir şey gelme endişesi gibi duygulara kapıldığı sabittir diyor.
Evet. Hı hı.
Olayı sürekli olarak kafasında canlandırıyor ve bu nedenle de yoğun stres altında ve kendisinde bir takıntı haline gelmiş. Bu dosyaya yansımış bir rapor.
Ve yine dosyadaki evraklarda sabit olan bir şey, annesinin şok geçirmiş olduğunu, çok kaygılı olduğunu, çocuğunu komşusunun evine oyun oynaması için gönderdiğinden dolayı çok fazla suçluluk duygusu yaşadığını, pişmanlık duyduğunu, okul arkadaşlarının evinde oyun oynaması izin verdiği için pişman olduğunu, mahalleye yeni geldikleri için o çevrede de çocuğun cinsel istismara uğradığı için diyaloglarının bozulduğunu, insanların kendine acıyarak baktıklarını, benim acımın her gün dışarıda gördüğüm her çocukta tazeleniyor demiş olması, hep bunların hepsi dosyaya yansıdı. Ama bunlar maalesef ki bu olayda kalp krizi geçiren müvekkilimin olumsuz etkilendiği yönünde mahkemede bir kanaat oluşmadı.
Hı hı.
Mahkemede kanaat oluşmamasının sebebi adli tıbbın aksi kanaatte bir rapor vermiş olması ve sayfalar dolusu bir rapor. Ben bu konuda çok üzgünüm. Evet, çelişkilerle dolu gibi geliyor. Yani düz mantık çerçevesinde düşündüğümüz zaman bir insan evet rahatsızlık olabilir. Genetik bir rahatsızlığın da olabilir. Ama bunu rahatsızlığın yükseltmesini tetikleyen bir takım dış etkenler olabilir.
Hı hı. Evet.
Ben yoğun stres altında değilsem, uyku, stres bozukluğum söz konusu değilse, hayatım olağan akışında devam ediyorsa ve başıma kötü bir şey gelmemişse benim o rahatsızlığım tetiklenmez. Ve biz 9 yaşındaki bir çocuktan bahsediyoruz. Herhangi bir kötü alışkanlığı olmayan bir çocuk. Normal bildiğimiz anne babanın sevgisine muhtaç, okula giden, derslerde gayet başarılı, sevilen, sayılan bir çocuk. Bu eğer stres yaşamamış olsaydı bu çocuk kalp krizi geçirmeyecekti diye düşünüyorum. Veya kalp rahatsızlıkları olduğu daha önceden belli olmuş olsaydı belki tedavi edilebilirdi. Belki düzelebilirdi. Böyle bu şekilde kalp krizi geçirip hayatı maalesef sonlanmamış olabilirdi.
Hı hı.
Bu çocuk eğer stres yaşamamış olsaydı kalp krizi geçirmeyecekti. Bu benim fikrim asla değişmeyecek. Ve çok üzülüyorum dosya için.
Hı hı. Bir son olarak şeyi sorayım. Yani şimdi cinsel şiddet davalarının hepsi son derece travmatik. Söz konusu kişi, çocuk olduğunda daha da fena durumda oluyor tabii ki. Şimdi biz daha önceki bir sürü çocuk istismarına yönelik davalarda en çok aslında adli makamların, işte kolluk kuvvetlerinin çocuğa yaklaşımını, işte bu şikayetin alınma süreci, ifade verme süreci tartışma konusu olmuş bizim konularımızda. Buradaki yanlış uygulamalar diyeyim ben size. Burada gerçi ne yazık ki dava aşamasına başlamadan çocuk vefat etmiş ama ben şey soracağım, şikayet aşamasında kollukta yaklaşım nasıldı? Ya da bir de hukukçu olarak sorayım, bu süreçlerin çocuklar açısından nasıl yürütülmesi gerekiyor? Yani evet, feci bir olay yaşandıktan sonra ne yazık ki devreye girecek olan işte kolluk makamları, adli makamları nasıl yaklaşması gerekiyor?
Bu da Türkiye'nin kanayan yarası olduğunu düşünüyorum. Şu anda süreç tabii ki çocuğun durumuna göre, psikolojik durumu ve yaşına göre uzman eşliğinde ifadesi alınır.
Hı hı.
Şüpheli olan çocuklarda, suç işleme eğilimi olan veya dosyasında şüphesi olan çocuklarda savcının huzurunda avukat müdafisi olmadan ifade alınamıyor. Aynı şekilde yaşı küçük kişiler, çocuklar için de şikayetçi olduğu dosyalarda da avukat ifade alınıyor. Gerekli durumlarda da uzmanlardan yardım alınıyor. Fakat ben kendi dosyamla şu anda konumuz olan rahmetli müvekkilimle alakalı olarak şunu söyleyeyim. O süreçte ben çok zorlandım.
Hı hı.
Neden? Dosya çok ağır. Çocuğun yaşadığı travma çok ağır. Çok kötü bir tecrübe edindi. Karakolda polisler eşliğinde emniyette ifade verirken ben istediğim kadar sakinleştirmeye çalışayım o çocuğu, istediğimiz kadar uzman olsun yanımızda.
Hı hı.
Bir kere çocuk mahkemeye çıkacağını biliyor. Resmi kıyafetli polisleri, telsiz seslerini, silahları görüyor. Ürküyor. Her ne olursa olsun yetişkin bir insan bile bir karakola, adliyeye gittiği zaman tüylerimiz çekilir, böyle ürpeririz.
Hı hı.
9 yaşındaki çocuğu da düşünün siz. Başına geçen acı olayı, kötü olayı anlatması için o travmayı tekrar bir yaşayacak. Anlatmak zorunda. Ona göre ifadesi alınacak.
Hı hı.
Karakol ortamına girdiği zaman yine aynı şekilde aynı stres katlanarak artacak. Ve ben de vekilim için de tamam iddianame düzenlendi, yargılama aşaması başlayacak. Fakat o Ağır Ceza Mahkemesi'nin salonunu nasıl anlatabilirim?
Hı hı.
Çocuk onun kafasında tasavvur edemez. Zaten algılayamadı. Diyor ki ben o adamı karşımda görecek miyim Esra abla? Ve ben nasıl diyebilirim ki hayır görmeyeceksin. Evet görecek. Görmek zorunda. Eğer o duruşmaya çıkabilmiş olsaydı yüz yüze gelecekti. Kocaman bir salon. Karşıda 3 tane hakim, bir tane savcı. Güvenlik nedeniyle orada bulunması gereken adliye polisleri, zabıt katibi, avukatlar, seyirciler ve annesine babasına anlatmaktan imtina ettiği, çok zor anlattığı bir olayı tamamen yabancı insanlara karşı anlatmak zorunda kalacak.
Hı hı.
Çocuklar üzerinde çok büyük bir baskı. Türkiye'nin ekonomik durumu, Adalet Bakanlığı bu şekilde bir çalışması olmuş olsa, çocukları oyun oynarken kameralar eşliğinde, gözlem odalarında ama gözlem odası olduğunu da anlamayacak şekilde dekore ve dizayn edilmiş bir ortamda ifadesi alınmış olsa çocuk o baskıyı yaşamayacak.
Hı hı.
Ama şu anda öyle bir sistemimiz maalesef ki yok.
Çok teşekkür ederim Ayşe Hanım bize aktardıklarınız için. Biz de bu davanın takipçisi olacağız. Umut ediyorum gerçekten hani en azından çok da geç kalınmış olsa da adaletin en azından yerine gelmesini umut ediyoruz biz de. Sizden de daha sonra davanın ilerleyen aşamalarına, çünkü istinaf sürecinde yeniden belki katkılarınızı rica edeceğiz.
Tabii ki seve seve.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim ilginize.
Bir İsyan programının daha sonuna geldik. Başka bir programda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.